Önemli olan fikir. Dünyada en önemli, en değerli şey fikir. Fikir üretebilmek. İşte onu da burada çok güzel yapıyorsunuz. Bizim spora bakış açımız maalesef yanlış kodlanmış. Yıllardan bu yana da hep yanlış bir şekilde devam ediyor. Biz sporun hep kazanma yönünü seviyoruz. Maçlara kazanmaya gidiyoruz. Spor yapmaya gitmiyoruz, eğlenmeye gitmiyoruz. Güzel vakit geçireceğimiz bir alan olarak görmüyoruz onu. Mutlaka kazanmak istiyoruz. Spor yaptıkça daha iyi düşünürüz. Spor yaptıkça zihnimiz daha çok açık olur. Ve spor yaptıkça derslerimizde de daha başarılı oluruz. Fizik olarak, beden olarak daha iyi hissedeceğimiz için çok daha başarılı oluruz. Ve önemli olan sporun içinde o takım ruhunu yaşayabilmek, birlikte bir şeyler yapabilmenin gücünü, bazen birlikte kaybetmenin üzüntüsünü, hüznünü hissedebilmek ve karşımızdakini anlamak. O zaman hayatı daha iyi anlıyoruz. Ama biz futbol o kadar baskın ki Türkiye'de sadece futbolun da kazanıp kazanmama yönü ön planda. İşte biraz bunu değiştirebilirseniz, bu bakış açısını değiştirebilirseniz o zaman biz yapamadık. Bizim kuşağımız bunu yapamadı. Sizler yapabilirseniz eğer o zaman Türkiye'nin sadece spordaki bakışı değil, hayata bakışı değişecek. Çünkü spor etkili. Hayatımız üzerinde çok etkili.
Gerçekten kariyer günleri etkinlikleri anlamında ben şimdi rektör olarak öğrencilerime bunu söylesem çok fazla anlatamam. Ama siz sahadan birisi olarak öyle güzel mesajlar verdiniz ki +1, +2 farklarınız nasıl olmalı? İşte bu sporlu olabilir, bu yabancı dille olabilir, bu ekstra yaptığınız her türlü faaliyette olabilir. Zor aşamaları yokken artı birleri hanenize ne kadar çok yazarsanız, CV'leriniz ne kadar çok dolu dolu gelirse bizler de ileride sizlerin hani geliyor bize bir sürü CV'ler geliyor.
Güçlü olursa.
Bunlara bakıyoruz. Çok önemli. Ben çok teşekkür ediyorum. Selfie alacaksın. Hadi bakalım.
Türkiye'nin en genç üniversitesini ziyaret etmekten büyük mutluluk duydum. Rektörümüz Aysun Hanım'la tanıştıktan sonra sadece bir bilim insanı değil, hayatı bütünüyle çözmüş, dolu dolu fikirleriyle üniversiteye çağ atlatacak bir kişilik liderliğinde Türkiye'nin en hızlı gelişen üniversitesinde olduğumu fark ettim. Bir dahaki gelişimde rektörümüzün vizyoner bakışıyla Turgut Özal Üniversitesi'ni tanıyamayacağımı biliyorum. Ve güzel davet için yürekten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.